Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin yepyeni kamera arkası görüntülerini getirdim. Dizinin oyuncuları Seyran ve Gülgün'den kamera arkası muhteşem görüntüler geldi. Sizler için yepyeni kamera arkası görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. 44. bölüm çekimlerinden oyuncularımızın birbirinden güzel paylaşımları gelmeye devam ediyor. Dün geceden de olan muhteşem kareler geldi. Afra Saraçoğlu ve Beril Pozam'dan eğlenceli kareler geldi. Gülgün ve Seyran'ın da birbirinden güzel paylaşımlarını, set kamera arkası görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. Eğer bu tarz görüntülerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.